Melih hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Çekilişten kuşları kazandın.
Evet abi.
Gebze'de oturuyorsun.
Evet. Kuşlarımı almaya geldim.
Babanla atladın geldin.
Evet. Almaya geldim kuşlarımı.
Anladım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Sağ olasın abi.
Şimdi şöyle anlaştık. 4 hangilerini beğendin şimdi? Ver bana beğendiklerini teker teker.
Abi şu ikisini aldım.
Dur. Şu burada bir tane şekeri var, değil mi?
Evet abi.
Şekeri. Şu hünkârıyı aldın.
Evet abi.
Hünkârı kuşumuzu aldık. 2 bu dişi galiba.
Evet.
Başka hangilerini beğendin? 2 tane daha seç.
Bir tane vardı.
Sen o zaman gözünde daha önce şey yaptın. Kuşları kestirdin ha?
Evet, onları aldım.
Adamsın be.
Baktım, videoyu izledim.
Anladım. Aynen güzel kuş.
Abi şöyle.
Bu tipi aldın.
Evet.
Aynen.
Bir tane vardı.
Acele etme bak.
Tamam. Bir de şu olsun.
He, aynen o da genç. Sen özellikle gençleri mi aldın?
Bilmiyorum abi, ben baktım.
He?
Baktım güzel aldım.
Bunu mu beğendin?
Evet.
Tamam, bu da genç çünkü.
Al abi.
Bu da 4.
Dört tane de sen mi vereceksin?
4 tane de ben vereceğim. Bak sen özellikle gençleri aldın. Şu kuş bir kere hem sağlıklı hem de güzel. Bak bu uçurtuyor musun sen kuş?
Tamam. Evet. Uçururum abi.
Al.
Eşli olursa kaçmazsa.
5. Al. 5. Kaçmaz. Niye kaçsın? 5. Ondan sonracıma. Bak şurada çok güzel uçkun bir kuş var. Al, bu da kümes görsün. Bu da burada yazık olmasın. Bir an önce gitsin. Göğüsü paslı, değişik bir paçasız. 6.
Altı. İki tane daha.
Doğru değil mi? 2 tane daha var. 6. 6. Başka bakayım. 6. 6. Kardeşim şunu al. Şu şekeri paçasız al.
Tamam abi.
7. At bunu da içine. Bir tane daha verelim şimdi. 7. Aynen sana bir tane daha genç vereyim ben. Melih.
Evet abi.
Bir tane daha genç vereyim ben sana.
Bak.
7. Bak şu da çok genç. Güzel bir kuş. Al. O aldığın şekerlerden birisiyle bunun akrabalığı olabilir ha.
Ha, tamam abi. Ben de zaten bunu alacaktım. Geçen kestirdim, evet.
He, aklında mıydı? Bir poz ver bakayım şöyle Birol abine bir. Kuşçu usulü. Uzat şöyle bakayım kuşa.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Var mı? Sen daha önce çekilişten yine kazandıydın değil mi bir şey?
Kazandım.
Ne kazandıydın?
Kumrular vardı.
Tamam. Kumruları kazandın.
Bir de iki tane paçalı almıştım. Çakmaklı dumanlı.
Bu kazandığın senin üçüncü çekiliş mi?
Herhalde üçüncü abi.
Vay vay vay, helal olsun.
Çünkü abi kaç hesaptan katıldım ama.
Kaç hesaptan katıldın kral?
Teyzemden, kuzenlerimden, abone olduğum hepsinden.
Allah razı olsun.
6-7 hesaptan katıldım.
Nasıl kanala seslenmek istediğin bir şey var mı?
Abi bol bol videolarınızı izlesin, emeğinin karşılığını al abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Başka da bir şey demiyorum.
Emek veriyoruz değil mi gerçekten?
Evet abi.
Emek veriyoruz. Sözümüzü de tutuyoruz.
Diğer çekişleri hep sen getirdin zaten evime.
Aynen.
Öyle abi.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Al bir kutu. Ver bir de Birol abine kutuyla poz ver şurada. Kocaman kutu. Dur. Ha. <laughs> Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.